2021 model touch paket Clio 5. Araca daha önce ayarlı Amerikan park yaptık. Aynalar dahil gizli montaj. Sis farı tesisatı yaptık. Sis farı montajı yaptık sonradan. Şimdi de Amerikanlarla sislerin kilit açılıp kapatıldığında şu şekilde follow me modülü uygulaması yaptık. C-LED'ler zaten orijinalinde yanıp sönüyor. Onlardan yana bir sıkıntı yok. Ama biz kilit açılıp kapatıldığında Amerikanlarla sislerin de yanmasını istedik. Ayna dahil Amerikanlar şu şekilde kilidi hem açtığımızda hem kapattığımızda devreye giriyor. İstediğimiz zaman sönüyor. Arka stoplar zaten stok halinde açılıp kapanıyor. Bir kere daha basayım. Araca kedi gözü uygulaması da yaptık. Kedi gözünü de Follow Me'ye aktif ettik. Şu an ben kilidi açtığım için arka kedi gözleri de bu şekilde çalışıyor. Onun dışında kedi gözlerini Amerikan Park'a aktif ettik. Yani şu şekilde. Parkları da yakabilir misin? Sinyal ver sola. Sola sinyal verdik. Sağ kedi gözümüz kesti. Sinyalle beraber sinyal veriyor. Sağ. Aynı şekilde diğer taraf. Bırak sinyali. Dörtlüyü yak. Kapatabilirsin. Gece görüntüsü çok daha güzel oluyor. İn araçtan, kilitli aracı. Şimdi kontağı kapattığımız zaman kedi gözleri Amerikanlarla beraber sönüyor. Araçtan indik veya biniyoruz, fark etmez. Kilitleyip açtığımızda bu şekilde ayna dahil Amerikanlarla beraber kedi gözümüz de devreye girmiş oluyor. Bu işlemleri yaparken de kaput altında hiçbir işlem yapmadık. Montajımız tamamen gizli montaj. Kaputu bir açabilir misin? Kilit açtık, sislerimiz yandı Amerikanlarla beraber. Şu şekilde daha önceden far fişlerini vesaire tesisatını hepsini toplamıştık. Kaputun altında hiçbir modül yok. Bu sigorta kutusunun içinde bir şey yok. Tamamen gizli montaj. Amerikan parkları vesaire zaten daha önceden tanıtmıştık. İyi günlerde kullanılsın.